Gözyaşım kurudu, akmıyor aşkım. Senin derdini sen ezberlemişim. Sen giderken beni vurdun ya canım. Ben dönersem seni öldüreceğim. Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun teninde, ben öldüm bir kere gelir miydin? Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun teninde, ben öldüm bir kere gelir miydin? Ellerim yanımda kalır diyorum, helalim koynumda uyur diyorum. Bu yüzden ellerim sor diyorum. Gece soğuk, yürek soğuk, su soğuk. Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun teninde, ben öldüm bir kere gelir miydin? Dinliyorum hocam.